Öğretmenler ve akademisyenler müjde. Google Gemini Pro paketini tüm öğretmen ve akademisyenlere bir sene boyunca ücretsiz veriyor. Aylık yedi yüz yirmi lira değerindeki bu pakete abone olmayı unutmayın. Gemini Pro paketiyle ücretsiz plandaki özelliklere ek, Gemini Pro'nun en yetenekli modeli olan iki buçuk Pro'ya ve Deep Research aramalarına erişebileceksiniz. Veo üç nokta bir ile video üretebilecek, Flow ve Whisk'le ayda bin yapay zeka kredisine kadar video oluşturmayı yapabileceksiniz. Notebook L M ile beş kat daha fazla sesli özet, not defteri ve daha fazlasına sahip araştırma ve yazma yapabileceksiniz. Ayrıca fotoğraflar, Drive ve Gmail için iki terabaytlık dev bir hafızaya sahip olabileceksiniz. Öğretmenlere ve öğretim üyelerine ücretsiz sunulan bu dev paketi kaçırmamak için dokuz Aralık'a kadar mutlaka müracaat etmeniz gerekiyor. Bu videoda sizlere bu müracaatın nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatacağım. Bunun için öncelikle altta paylaşacağım linki tıklıyoruz. Sayfa açıldığında öğrenciler için ilk bir yıl ücretsiz pro planı diyor. Tekliften yararlanın diyerek sayfamda ilerliyorum. Açılan sayfada Google hesabımı giriyorum ve ardından şifremi giriyorum. Karşımıza gelen bu ekranda uygunluk durumunuzu doğrulayın butonuyla devam ediyoruz. Sonrasında karşımıza gelen ekranda adımız, soyadımız, mezun olduğumuz üniversite, doğum tarihimiz ve e-mail adresimiz gibi bilgileri girmemiz gerekmekte. Bu butona bastıktan sonra internet tarayıcımızın yan sekmesinde üniversite öğrencisi olduğumuzu doğrulamamız gereken bir sayfa açılıyor. Şimdi öğretmeniz ve mezun olduk. Bizim bu sayfayla ilgimiz yok. Bu sayfayı kapatıyoruz. Bu sekmeyi kapattığımızda bir önceki bıraktığımız sayfanın değişmiş olduğunu göreceğiz. Ekranda kaydınızın kanıtını yükleyin diye bir buton belirmekte. İşte biz bu butona tıklayarak mezun olduğumuz öğretmenlik programı ile ilgili belgeyi yüklememiz gerekiyor. Bu aşamada sayfayı bu şekilde bırakıyorum ve bu belgeyi almak için E-Devlet sayfasına gidiyorum. E-Devlet'e girdikten sonra diploma diye portalda taratıyorum. Karşımıza Yükseköğretim Mezuniyet Belgesi sorgulama sayfası geliyor ve bu sayfadan tıklayarak ilerliyorum. Buradaki öğretmenlik mezuniyetimden ilerleyerek belge oluştur diyorum. Çıkan bölümde mezuniyet belgemiz hazır. Dosyayı indir diyoruz ve masaüstümüze dosyayı indiriyoruz. Şimdi az önce kaydımız yarım kalmıştı. Kaldığımız yerden oraya gidiyoruz ve kaydınızın kanıtını yükleyin butonuna devam ediyoruz. Butondan ilerledikten sonra masaüstüne indirdiğim öğrenim belgesini sayfaya yüklüyorum ve devam ediyorum. yirmi saniye gibi kısa bir sürede belge doğrulaması yapılıyor ve Google Pro hizmetine kabul ediliyorsunuz. Belge yüklemesi doğrulandıktan sonra Google A I Pro'ya geçin diye bir sayfa geliyor ve bu aşamada butona basıp ilerlemeye devam ediyorum. İlk girdiğimiz öğrenci teklifinden yararlan sayfasına geri dönmüş olduk. Bu butona tekrar bastıktan sonra Google One hizmet şartlarını kabul etmemiz için bir sözleşme geliyor karşımıza. Kabul ediyorum deyip devam ediyoruz bu sayfaya. Sonrasında Google ödeme hesabı karşımıza geliyor. Burada Daha önce Google hesabınıza bir kredi kartı yüklediyseniz bunu göreceksiniz. Eğer yüklemediyseniz bir sanal kart ya da normal bir kredi kartını buraya eklemeniz gerekiyor. Ama merak etmeyin, bu kredi kartınızdan hiçbir şekilde para kesintisi olmayacak. Ama bir senelik paketin sonunda eğer devam ettirirseniz bunun ödemesini almak için bir kredi kartını buraya eklemek zorundasınız. Benim tavsiyem buraya limitini istediğiniz gibi ayarlayabildiğiniz bir sanal kart oluşturup sanal kart limiti eklemeniz. İlgili yerleri doldurduktan sonra Google Pro planınızın başladığı tarih ve biteceği tarihi gördüğünüz bir ekran geliyor. Abone ol butonuna tıklıyoruz, devam ediyoruz ve karşımıza abone olundu mesajı geliyor. Ve bu sayede Google Gemini Pro planına ücretsiz olarak geçmiş oluyorsunuz ve bir sene ücretsiz haklardan yararlanmış oluyorsunuz. Artık Google Gemini'nin buradaki ayarlar bölümünü açtığınızda Gemini Pro yazdığını da göreceksiniz. Sevgili öğretmen arkadaşlar, Google'ın sunduğu ücretsiz bu kampanya dokuz Aralık'ta son buluyor. dokuz Aralık olmadan Google Gemini Pro paketine ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu ve benzeri bilgilerden ve teknolojik gelişmelerden haberdar olmak için sizi de kanalımda görmeyi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.